Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyelim. Ve Kadir Gecemiz mübarek olsun. Tabi Kadir Gecesi kesin bu gece midir, o konu ayrı. Şimdi Kadir Gecesi ile ilgili ve bizim çok üzerinde durduğumuz Kur'an Levh-i Mahfuz boyutuyla ilgili bazı açıklamalar yapacağız. Yani Kadir Gecesi bununla çok alakalı yani. O bakımdan özellikle. Şimdi ayette diyor ki İnna enzelnâhu fî leyletil kadir. Muhakkak ki biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Yani Kadir Suresi 1. ayet. Onu diyor, yani direkt başlangıçta söylüyor. Onu. Peki nedir bu? Yani onu? Kur'an'dır deniliyor. Bir de Kadir Suresi 97. sure ya, 96. sure Alak Suresi. Orada da yaratan Rabbin adıyla oku. Yani ilk inen 5 ayet Alak Suresinde. Dolayısıyla işte Kur'an'ın bir kısmını yani indirmeye başladık. Yine Ramazan ayı ki onda Kur'an'ı indirdik diye ayet var. Şimdi burada yani Kur'an'ın indirilmesi, indirilmeye başlanması olarak söyleniyor. Ama bir de Kur'an'ın Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indirilmesi diye bir şey var. Şimdi Duhan suresinde İnne enzelnâhu fî leyletin mübareketin inne künnâ münzirin. Burada da muhakkak ki biz onu mübarek bir gecede indirdik diyor. Şüphesiz ki biz indirenleriz. Fiha yufragu küllü emrin hakim. O gün her hikmetli iş ayırt edilir. Emren min indina. Katımızdan bir emir olarak inna künnâ mürselin. Muhakkak ki biz gönderenleriz.
İşte bu toptan indirilme. Kimileri diyor ki Şaban ayının işte 15. gecesi, yani Berat gecesi toptan indirilme olmuştur. Kadir gecesinde de Peygamberimize indirilmiştir yani. Bu Duhan suresinde bahsedilen Şaban ayının 15. gecesidir diyenler var. Ama kimisi de diyor ki bizim görüşümüz de odur yani. Burada da yine Kadir Gecesi'nden bahsediyor. Burada da Kadir Gecesi'nden bahsediyor. Yani o gecede her hayırlı iş ayırt edilir. Her hikmetli iş ayırt edilir yani. Yani kimileri diyor ki hani rivayetlere dayanarak işte bir yıllık rızıklar, eceller vesaire o gecede takdir ediliyor. İşte Kur'an'da o gecede indirilmiştir. Ama tabi Kur'an-ı Kerim sadece böyle bir yıllık efendim bir kapsamda değil yani. Ama burada yani Kur'an'ın büyük bir plan dahilinde olduğu yani bize hatırlatılıyor. Yine Kadir Gecesi'nde olduğunu bilir misin? O 1000 aydan daha hayırlıdır. Yani o bir yıldan çok daha fazla yani bir süre. O da o şekilde düşünülebilir. Ve Kur'an Levh-i Mahfuz'dan indirildiğine de büyük bir gönderme olmuş oluyor burada. Çünkü Alak suresi ilk 5 ayet indirildi yani orada. Ama nasıl Kur'an indirildi? Kur'an Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indirildi. Oradan belli bir kısmı Peygamberimize indirildi. Yani büyük bir ölçü ve plan efendim işliyor. Onun bir de görünen kısmı var yani. O Alak suresi ilk 5 ayetti yani. Ama yani Kur'an'ın Levh-i Mahfuz'dan indirilmesi asıl akla getiriliyor orada.
Çünkü Kur'an'ın gittikçe daha iyi anlaşılan efendim boyutları var. Ve günümüzde bunlar iyice gündeme gelmesi gerekiyor. Çünkü bilgi çok arttı, ilim çok arttı. Ve yönelindikçe de Kur'an'ın iyi anlaşılan boyutları görülüyor tabi. Zaten Kadir, takdir gecesi veya kıymet gecesi gibi anlamlara da geliyor yani. Ve yine mesela hadiste Allah bu Kur'an'la bazı kavimleri yükseltir, bazı kavimleri alçaltır diyor. Bu neye göre olacak? Yani bazı kavimlerin yükseltilmesi, alçaltılması sadece Kur'an'ı böyle yüzünden okumaya göre mi? Sadece yüzünden okumaya göre değil tabii ki. Yani bir şeye değer vermek, önem vermek, onun hakkını vermek tabiri caizse ile olur. Kur'an'ın her şeyi içericiliği mesela bunu ortaya koymak, yani Kur'an'a değer vermektir. Kur'an da bu boyutları sürekli bize hatırlatıyor. Yani Kadir Gecesi'ne indirilmesi de bunu hatırlatan bir şey. Hem efendim o Kadir Gecesi'nin normalde de zaten diyelim pek çok şeyin ayarlandığı bir gece olması, Kur'an'ın da yani büyük bir ayar ve plan içinde indirildiğini yani bize gösteriyor. Hem de Kur'an'ın yani toptan indirilmesi o gecede. Kur'an'ın bu derinliklerinin olduğunu bize hep düşündürtüyor falan. O zaman buna iyi dikkat etmeliyiz yani. <laughs> Dönüp dolaşıp oraya geliyoruz. Buna iyi dikkat etmeliyiz. İnşallah bu da hatırlatıcı olur. Evet, sizin diyeceğiniz bir şey varsa ona değinelim. Benim diyeceğim bunlar yani genel olarak. İnşallah faydalı olmuştur. Tekrar Kadir Geceniz kutlu olsun diyorum.